Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir yıl olmuş video atmayalı. Ben de agalarla bir Pacify videosu atayım dedim. Yanımda dediğim gibi agalar var. Beni karşılıyorlar, aferin size. Açın kapıyı. Evet. Mutem açıyorum. Geldim.
<laughs>
Nereden? Ha, buradan girmiyoruz ki.
<laughs>
Eh, biliyorum. Gel.
Dur kanka, ben nasıl bir şeyim?
Ama
Ben, ben ne- neye benziyorum?
Sen misin?
Yok
Sen
Cücesin
lan, o ata ata.
bacısın.
Ha, ata cüce.
Ben, evet.
Sen en
ben
Ben neyim?
arkadaki misin?
Hayır lan, İso en arkadaki İso.
Ha, İso sen ayısın.
benim lan bu.
Ben
Eyvallah.
Ben atanın bir ben neyim?
motorsun. Var motor.
Ben ben ata arkandayım bak, ben neyim?
Kanka sen normal insansın.
Kanka sen kısa saçlı kızsın.
Ya oğlum çok çirkin o ya.
Aa dur. Lanetli bebek. Evet.
Yani bebekleri gördüğünüz yerde alın.
Arkadaşlar neredesiniz?
Evet. Bana C C yapın.
Ha, korktum, Allah belanı vermesin.
Kanka bir dakika.
Gelin burada not var.
Burada şey kapısı açık değil mi?
Gelin burada not var. Berk.
Ver koku notu.
Neredesin?
Bakayım nerede?
Gel oku.
Bu ne?
Bu mu lan?
Burada da var lan. on beş Kasım
Bu.
Nerede oğlum?
bin sekiz yüz seksen dokuz.
Ha.
Burada.
Ludere'nin cenaze evi. İhtiyaç duyduğunuz an, anda hizmet sunar, kurtarma, cenaze, levaz. Bu ne oğlum? Ölüyü yakma diyor. Bir randevu ayarla.
Kanka dur. Dur, on beş Kasım bin sekiz yüz seksen dokuz onu kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım, pes ediyorum.
Kanka reklam işte reklam.
Greteç'ini geri getirmeye yemin ettim ama korkarım ki kız sonsuza dek kayboldu. Vult Ludera diye biri yazmış.
Hadi gidiyoruz, gelin bana anahtarı aldım.
Ha, helal. Gel gel gel.
Ah burada lan.
Ananı sikeyim. Kaç.
Oğlum niye burada başladı? Beyler kapının önünde.
Kanka o.
Kanka Pacify şu an Bodrum'da.
Ve küfür etmeyin.
Gel yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık çabuk.
Anne.
Birisi Pasifi'ye vurdu salak gibi.
Ben vurmadım he.
Gel.
Vallahi aşağı geliyor.
Düzgün bebek aldım. Ben güzel bebek aldım. Güzel bebek. Nerede?
Güzel bebek mi? Yardım et bana. Aa.
Abla sakinleş.
Ben de iyi bebe aldım. Ben de iyi bebe aldım.
Kanka burada anahtar yok muydu şurada?
Berk burada not var. Burada
Şurada
Berk
burada not var.
anahtar yok muydu?
Gel gel.
burada not var.
Gel gel burada not var.
Kanka anahtar yok muydu şurada?
Gel Berk burada not var kanka.
Şu bak şurada anahtar yok muydu?
Berk.
Pasifi nereye kayboldu?
Burada.
Ne olduğunu kolay bir şekilde açıklamaya başlıyorum ama eşimi kaybettim ve evlat edindiğim kısımda kötü ölümün eline düştü kısmın içine kontrol edilemeyen bir karanlık girdi.
Kanka burada anahtar var.
Herhalde burada tehlikeli, onu sonsuza dek durdurabilecek tek bir yol aklıma geliyor şöyle. Oyuncu bebekleri yak diyor. Allah lan bebe aldı.
Arkana ışınlandım. <laughs> Kaç.
Durmuş.
<laughs> Beyler bize yardım edin.
Ben burada jumpscare yemiştim.
Nerede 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 siz neredesiniz?
Aa yine iyi bebe. Bu ne lan? Aa şey aldım.
Çakmak.
Kibrit, kibrit, kibrit.
Selektör yapıyorum, beni bulun beni bulun.
Geliyor.
Lan sen siktir et amına koyayım. Ben kendi canımı kurtarmak istiyorum.
Neredesin lan?
Allahu Ekber buradaymış lan manyak oğlu manyak.
Neredesin oğlum?
Yanınızdayım ben, arkanızdayım. Bu aşağı indi.
Beyler neredesiniz?
Tamam ne güzel bizim için iyi.
Aa manyak harbi manyak harbi manyak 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 çıldıracak şimdi.
Ata gel üst kata çıkak. Üst kat çatı katına çıkmamız
Tamam dur anahtarı
Oğlum
lazım.
alacağım, anahtarı alacağım.
neredesiniz lan? Help.
Biz çatı katına çıkıyoruz.
Tamam Ata.
Kim şey açtı ya?
Ananı Pasifi.
Gelin gelin gelin.
Neyi açtı?
Çatı katına gelin, çatı katına.
Burada pasifi var, pasifi var. Arkamızda pasifi var.
Gel.
Ata neredesin?
Pasifine geri zekalı.
Aa, pasif burada. Pasif
İşte ne boksa.
Oğlum at neredesiniz?
burada kanka.
Çatı katındayız.
Kız nerede? Kız, kız yok.
Ben, biz çatıdayız.
Çatı katındayız biz, çatıdayız.
Kanka çatıya nasıl çıktınız?
Gel Metin gel Metin gel. Metin gel selektör yapıyorum.
Bilmiyorum, bir yerden çıktık işte.
Kanka bir yerden çıktık kanka, nereden bilmiyorum.
Metin selektör yapıyorum. Ha, gel.
Metin bak selektör yapıyorum.
Bura Bodrum'a gitmiyor mu amına koyayım?
Bak burayı sakın açma.
Yok gel.
Açma sakın, burayı açma. Kötü bebeler çıkıyor buradan.
Kanka onları yakalamamız lazım. Orayı açmamız lazım zaten.
Ama dur şimdi açma işte.
Açma açma.
Çatı, çatı katına anahtarı gerekiyor.
Aa iyi bebek Metin, iyi bebek al Metin, iyi bebek al.
Ana- Anahtarı gerekiyor.
Aldım.
Hah gel. Burada da var bir tane.
Burada da var.
Kanka direkt bir aşağımızda.
Tamam.
Kanka inme inme inme, bir aşağımızda direkt.
Dur bekle.
Ata o zaman bizim katta.
Burada not var, okuyayım mı? Burada not var, okuyayım mı?
Oku.
Gretchen ve benim bir hiç çocuğumuz yok. Bir gün kasabada küçük bir kız göründü. Nereden geldi ve ailesinin kim olduğunu kimse bilmiyordu.
Burada.
Çok sessiz ve her zaman sakin. Onu içeri aldık ve Emily olarak adlandırıldı.
Allahümme salli.
Ona küçük bir oyuncak bebek verdik ve onu sevdi. Her yere beraberinde getirir, her zaman ona bakar, gülümser, sarılırdı. Ailenin canını yakabileceğini bilmiyorduk diyor.
Ne yapıyorsun? Kanka onu onu bana versene.
Kanka bu o zaman küçük kızın adı Emily.
Sen mal gibi kaçarsın şimdi. Ver ben önüne geçeyim.
Yok yok, ben ben de iyi, ben de iyi. <laughs>
Gel kanka.
E buradan
İnek mi?
neredesiniz be? Ana!
Burada bir tane not buldum. Bir anda sana saldırır. Eşim Gretchen'i bu şekilde öldürdü. Ona oyuncak bebeği vermek her zaman işe yaramıştır. Kendi onun artık olmadığını söylemeye devam etmeyelim.
Kanka kaçmamız lazım.
Neredesiniz beyler? Bizim bokumuza karıştı. Aa, balkondayız biz.
Salonda.
Salon anahtarı diyor.
Kanka yatak odası.
Ata neredesin?
Yatak odası. Kanka buradan gelirse çıkışımız yok.
Oğlum bizim burada.
Buradan
Aynen.
Ata gel yukarı çıkak.
gelirse gerçekten çıkışımız yok Berk. Gelin yukarı çıkın, yukarıda ama.
Nerede? Gel gel.
Sizde iyi bebe var mı si?
Kanka biz şu an balkondayız.
Var var. Metin'de var. Burada burada Metin kaç Metin kaç Metin kaç.
Berk yardım et.
Metin arkada gitti gitti. Kanka gitti.
Berk.
Kanka.
Ananı.
Annem annem.
Ki, kim kim yedi?
<laughs>
Kim yedi?
Beni yemedi.
Kimse yemedi kanka. Ata buralarda. Bak burada.
Berk.
Çatı katı
Berk bırak seni
Ata bak bu.
anahtarı kimde lan?
yesin. Berk bırak seni yesin kanka. Be- beni uğraştırma. İnelim aşağı.
Hı hı.
Hı.
Tek çık tek çıkış yolumuz burası kanka.
Hı.
Anahtarlar nerede kanka? Buradayım.
Anne.
Beyler geleceğiniz mi artık?
Geliyoruz.
Kanka biz buluşabilsek. Ata oluyor sürekli.
Kanka kızı görürsen direkt koş.
Ata.
Bu ne? altmış selektör yaptı.
Bu kız değil, canavar kanka. Aha orada.
Emily lan onu.
Emilia oğlum onun da.
Nerede lan?
Emilia.
Buradan gitti.
Arkamızda. Evet.
Tamam.
Onun da Emilia bak. Emilia düzgün oldu.
Gel bize buradan gidelim.
Ada şuraya bak.
Açılmıyor.
Ben selektör yapıyorum, gelin.
Tamam tamam.
Aa iyi bebe, al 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 gel.
Bu defa küçük bir şey oldu.
Berk yardım et beni.
Kızımız şiddetle tepki göstermeye seçmeye başladı.
Berk burada, Berk burada, Berk.
O da kendisini yakıp devirmeye başladı.
Bak gel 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 gel. İyi bebe var burada, gel.
Nazır geçti. Gözlerinde bir kötülük vardı. Kargaşa anlamı müşteriyi öldürdü. Gretchen ona oyuncak bebeği verdi ve onu geri kendine getirdi.
Oh aldım.
O gece bir yerde tekrar değişme ve Gretchen'ın yatışma çalıştı.
Burası Emily'nin odası.
Evet kanka.
Tam bir üst katta ya da alt katta.
Burası Emily'nin odası lan.
Bir
Gel lan gel.
Bak gel.
alt katta beyler. Bir alt katta, bir alt katta.
Aha biz şeydeyiz, kütüphanelikteyiz.
Ya da bir üst kat.
Biz kütüphanedeyiz.
Tamam gel ata arkaya.
Evet evet biz büyük yerdeyiz.
Kanka bir dakika ben...
Biz de çatı katındayız.
Evet.
Çatıya mı çıktınız?
Tamam o zaman.
Evet.
Gel gel çatıya gidelim Berk.
Hı hı.
Burada ne var?
Bu bir dakika bir şey bakmam
Açma orayı.
Buradan değil Berk gel buradan gel.
lazım. Açayım mı?
Beyler burada da iyi bebe var.
Açma açma.
Berk gel.
Açarsam bütün kötü bebekler fırlar. Ama burada da anahtar vardı kanka.
Biliyorum.
Kanka oğlum orayı açmamız lazım.
Açıyorum.
Başka kötü bebe yok ortalıkta.
Ana bende yokmuş anahtar. Çatı katı anahtarı diyor.
Al işte.
Aşağı kat mı?
Aa Pasifi.
Bana. Kanka ben anahtarı bulamadım.
Al kızım tut bakayım.
Aa anahtar.
Öyle.
Değilmiş, kibritmiş. Kibrit aldım.
Koş koş koş. Beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Koş geliyor. Koş.
Ya.
Gel Berk gel benimle gel.
Aa not. Bir anda sana
Size güzel bebeğini verdim.
Al iyi bebeği al, iyi bebeği al, iyi bebeği al.
saldırıyor.
Hadi gel gidelim.
Berk gelme.
Ortak salon girin lan.
Anahtarı siz nerede buldunuz?
Aa tamam, çatı katı anahtarını aldım, hadi gidelim.
Aa gel gel gel.
İlerle.
Berk gel.
Çatı nerede?
Gel.
En son çatıdaydı bu arada.
Metin önden, Metin önden, Metin önden.
Gel.
Koş koş koş.
Buradan değil lan. Biz buradan gitmedik.
Buradan mı?
Biz nereden? Gel gel buradan gel gel buradan buradan.
Neredesin? Allah.
Bodrum katı anahtarını aldım, hadi gidiyoruz. Bodrum katına gelin beyler, bodrum katına gelin. Bütün bebekleri saldım.
Oş.
<laughs> Geziyorlar benim mal mal.
<laughs>
Gel Bodrum katı burada kanka.
<laughs>
Veletler ya.
Bodrum katı burada.
Neredesin?
Sokak. Gel. Burada.
Bu ne lan?
Burada.
Balkona girdik lan.
Hadi. Gel. Aha. Bebe.
Mal bibi.
Ama oyun bir tek oyunun başında bodruma girerken ilk önce
Tamam.
Oha çatı katını buldum lan.
şeyi gördüm.
<laughs> Ben de var.
<laughs>
Bodrum katına gelin hadi. Bekliyorum.
Bodrum katına gelin, ben de geldim.
Oha karşılaştık. Geçiyorsun bebeği yaktım.
Ya.
Mal.
Aa, iyi bebek bende, iyi bebek bende gelirse.
Miyav bende de var, bende de var.
Bak.
Amına koyayım üç kişide niye iyi bebek var?
Burada bir tane kötü bebe var. Bebeksiz
Alın onu.
Aldım.
olan alsın.
Aldım. Onu da yakacağım.
Gel lan ha?
Yandan.
Ha you wanna fight man? Ha? You wanna fight?
Yaktım.
Şaka yaptım ya. Yonova don't fight, don't fight.
Gelin.
Ata, ata tek başına gezme.
Bebek, kötü bebek yok mu?
Kanka korkuyorum ben ya. Hadi.
Gel önden git, önden git kötü bebek, önden git kötü bebek lazım.
Ben geliyorum. Öne... Ananın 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 ananın.
Kız ne yapıyorsun sen? İyi misin? Ya ruj mu sürmüş, ruj da düzgün sürelim ya.
Lan gelsene buraya. Öleceksin.
Kim?
Elimde iyi bebek yok mu benim? Yok mu?
Ha yok. Yok oğlum iyi bebek.
Hı.
İyi bebek isteyen beni takip etsin. Bende iyi bebek var.
Şey, Met şeyde
Ata şurada.
Gel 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 takip et.
Kötü.
Abi elindekini yere bıraksana bana ver.
Oğlum bize kötü bebe lazım.
Ber Berk'te de iyi bebek var.
İyi bebe değil.
Berk'te de iyi bebek var.
Bak burada iyi bebek. Ha, burada değil pardon.
Bak burada da iyi bebek var.
Şu. Eşli bir aldı iyi bebek var.
Oğlum iyi. Şimdi bakın kötü bebek bulana kadar elinize iyi bebek alın. Koruyucu melek gibi düşünün onları.
Lan gelsenize.
Geldim.
Aşağı mı indiniz lan?
Evet aşağı iniyoruz gelin.
Yok lan ne aşağısı
Aa
Ben kötü bebek aldım
burası.
dur beni bekleyin lan.
elime. Ben elime kötü bebek aldım.
Yok ya ne
Ben elime
Ben ben tek başıma
alaka?
kötü bebek aldım.
kaldım kanka.
Ben de.
Mal nereye gidiyorsun?
Ben de elime kötü bebek aldım.
Ben hadi hadi şeye gidiyoruz.
Ben iyi bebek aldım.
Oğlum neredesiniz
Gelin gelin gelin.
Oldu.
ya? Ha, ha.
Bekle bekle. Sonunda başardık.
Bodrum katında buluşun.
Geriye dönüp baktığımızda müthiş
Bodrum katında buluşun.
Gel.
bir buluştu. Evlat edindiğimiz kızımız iki oyuncak bebek ve ölü kullanarak bir ayin geliştirdik. Ölülerin taze üç günden daha az olması gerekiyordu. Oyuncak bebekler ceset ve bir damarın belli bir şekilde işaretlenmesi gerekiyordu. Damar veya canlı bir insan vücudunun saf olması gerekiyordu.
Beyler bodrum katına gelin bana kurtarın.
Kanka bunu sahiplenen aile gitmiş, buna ayin yapmış.
Kötü bebek, kötü bebek, kötü bebek.
Nerede lan?
Burada mal.
Kim alacak?
Bunda iyi bebek var mı? Bunda iyi bebek var.
Ben aldım ben aldım önden git önden git.
İyi kötü kötü.
Tamam. Gel.
Kanka bu kedi.
Ananı.
Bize yardım edin. Bodrum katına gelin. Yardım edin.
Ya o, o iyi bebeği al, o iyi bebeği al. Ve gel.
Aynen kanka siz iyi bebeği anlamına koyun. Bizde kötü bebek var.
İyi bebek yok.
Ananı burada da kötü bebe var.
Yaktım.
Bekle bekle ben de bekle.
O yakan hangi şerefsiz?
Ha sen de yak.
Ben şimdi öleceğim o yakan yüzünden.
<laughs> Belki şerefsiz olduk lan.
Harbi ya.
Selamünaleyküm. Ben de yakayım mı?
<laughs>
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 Bu kim lan? Kendini öpem lan.
Beyler o, odunu olan var mı odunu?
Yok.
Vallahi benim yok. Ben kötü bebek almaya yukarı gittim. Birisi pasifi.
<laughs> Berk.
Allah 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 insan aşağı
Evet.
<laughs>
<laughs>
Gireyim değil mi?
Kanka Pacify birini önce öldürünce
Öldün mü lan? Ata öldün mü?
Evet.
evet <laughs> yaptı ya.
<laughs>
Aa. Bir dakika lan. Aa ben de. Aa bir dakika ölmedim ölmedim. Geliyorum. Koş yardım edin lan.
Biz burada bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Allah yardım edin.
Oğlum hiç kimse de iyi bebe yok ki.
Selamünaleyküm. Öldün mü?
Hayır.
Hadi gelin gidiyoruz.
Aa, çocuk çocuk
Aa dur burada yine not varmış lan, dur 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 dur.
Ne oldu lan?
İncelediğimiz her şey ateş her zaman ay ayrılmaz bir bileşen de bir temizlik ürünü gibi kullanılabilir.
Dur lan odun alıp geleyim.
Değer.
anne.
İso niye vurdun kıza?
Hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Ellemedim bile.
<laughs> Dur dur.
<laughs>
Ben Metin ben buradayım, nasıl vurabilirim kıza?
Ben ilk
Kesin
ben kendimi
Sen
be.
sizin için siper edebilirim.
neredesin?
Ya da etmem, siktir et.
<laughs> İyi olur. İyi olur. Hayır.
Lan çıkın lan!
Çekelim çekelim.
<laughs> Ölümü bekle o zaman ölümü.
Gelin lan korkanın çocuğum olur lan.
Hadi kim ölecek hadi hadi.
Korkan çocuğum var, o sırada ata hemen R'ye takıp geliyor. Ama İso çık da geçeyim amına koyayım.
<laughs> Bir halay çekiyor,
<laughs>
Abimden.
kim lan o?
Ben.
<laughs> Heh.
On.
Öldün.
Ana!
Ölmedin ölmedin sakin.
Aa!
Öldün. <laughs>
Çabuk mu oldu?
<laughs> Çık!
Hayır.
Benim yanıma gelin, benim yanıma gelin, beyler, beyler, benim yanıma gelin. Gelin o merdivenden çıkan yer var ya.
Ne, ne, neredesin? Evet geldim.
Gel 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 gel, iyi bebek, iyi bebek, gel iyi bebek, gel iyi bebek.
Ölmedim ölmedim, kesin ölmedim, aynen ondan.
Al al al, iyi bebek al, iyi bebek al.
İyi bebek nerede? Nerede iyi bebek? Aldım.
Tamam ben kötü bebek Allah'ına kadar beni koruman lazım.
Tamam mal karı.
Burada kötü bebek, iyi bebek mi yok?
Sensin ama.
Okey. Aa kötü bebek. Tamam gel gel.
Ha kötü bebek gel.
Kanka. Hah.
Bir kapı sesi duyuyorum ama.
Koş koş önden koş oğlum koş sen ölmeyeceksin zaten. Oradan değil salak oradan değil nereye gidiyorsun?
Buradan mal gel. Gel.
Aa! Ne oluyor
Gel.
Birisi daha iyi bebek geldi.
lan buna? Anam uçuyor.
Kanka öl.
Gel lan mal karı.
Ah. Oğlum bak buradan değil dedim ben sana.
Gel gel buradan buradan değil buradan değil buradan.
Efendim.
Gel gel. Malta gel.
Tamam bir dakika.
Pasifik.
Ata ne yapıyorsun?
Korkuyorum dedim ya. Evet.
Ata senin.
Hayır gece oynamam be.
Ata.
Değil.
Ata sakın yakma.
Odun.
Aa Pasifi burada. Geliyor geliyor aşağı geliyor.
Odununu.
Odunluğa geliyor, odunluğa geliyor.
Odundan mı geliyor? O zaman hadi bakayım.
Çıktı. Yok gelmiyor gelmiyor şu an gelmiyor.
Gel bak kendine. Bak kendine yak gel.
Yok ben Allah.
Sen A F K'yım.
Vallahi bak yapmam.
Ben kendini yak ne olur kendini yak.
Yakmam. Çünkü Pasifi burada.
Ben,
Kim bu? Sen kimsin?
ben mi? Ben buyum.
Abi yap.
Kendini yak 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 bir şey olmaz. Kanka yak.
Yakmayacağım ya. Bak. Hayır ben şu an onun tarafından öldürüldüm. Ben zaten o korkuyu yaşadım. Bir daha yaşamak istiyorum. Zaten odun yok.
Ata yürü git ata. Ata bas git ata.
Bu ata mı?
Ot var odun var al yaktım al.
<laughs> Yok yok.
Ya kanka ne olur kanka bak yaktım boşa yakmayayım hadi ya geç.
Metin.
Helal.
Metin çıkmış.
Metin çıkmadı.
Ya Allah bismillah anne.
Çıkmış. O kapıyı kapatan hangi gerizekalı o?
An.
Anı.
Aa!
Kanka ikinci oldu bu. Yakmıyorum lan kendimi.
Berk. Berk.
İkidir yedim kanka pasifiden naneyi. <laughs> Ata.
Oğlum kesin buradaymış.
Berk kanka.
Nerede o?
Ha.
Benim internet gitmeden önce senin bir erkek çığlığını duydum.
<laughs>
Ve
Ben sen kendini yaksana oğlum.
Ya yakmayacağım, bana ne ya?
Oğlum yak kendini. Sana gel yardım et bize.
Zaten yaktım, yine yedim ben.
Ben çıktım.
Orada bir öldü.
Kanka kendinizi yakın. Ne olur yakın.
Ulan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Kanka ben tek nasıl yapacağım?
Ne yapıyor?
Kendiniz yakın.
Metin çıktı zaten. Şu an trollünü oynuyor.
Çık çıkmadım kanka ya.
<laughs>
Sigorta kat, sigorta at.
Odun yok mu?
İşte diyorum ya.
Odun yok. Odun.
Olsun kanka, siz yapın yine de.
Gel odun gel. Odun varsa koy orada odunu.
Yok ki.
Hı, siz gidin, kendiniz yakının.
Aa.
Ya odun bulalım.
Buldum buldum. Gelin gelin odaya gelin. Odaya gelin. Acilen odaya gelin. Al al yakın kendinizi.
<laughs>
Yak yak. Gir gir içeri girin hadi. Yakın kendinizi.
Ben, ben yolu bulamadım.
Malberk gel.
Bak burada selektör yapıyorum.
Bak selektör yapıyorum bak.
Neredesiniz oğlum? Ben galiba kaybettim kendimi.
Oğlum bak selektör.
Bebeği yak bebeği.
Bir bebek kaldı.
O da gelmiş.
Burada ben kaçar. Efendim.
Aha.
Biri öldü, Ata öldü.
At.
Kaçar dedi amına koyayım. Kaçamadı enayi.
Metin senin yardımına ihtiyacımız var.
Nasıl bağlanam?
Baştan mı oynayalım yine? Baştan mı videoyu çek?
Yok kanka, hiç uğraşmam.
Geldim. Ben kendimi yakacağım.
Oha Oğuz ne ayı olayı.
İso da mı öldü?
Ölmedim.
İşte gel kanka, bende kibrit var. Ben odun burada, odun burada.
Bende kibrit var.
O kanka gel bak odun burada.
Nerede?
Bak. Gel yanıma.
Ben de aldım odun. Odun aldım.
Ha tamam gel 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 gel. Gel beni yak.
<laughs> Geldi beni yak.
Yak. Nasıl gireceğim içine?
Sol tık bas.
Diyeceğim.
Ha tamam. Oh.
Ben son bebeği de almaya gidiyorum.
Berk.
Söylüyorsan beni kaldırırsın.
Berk gel Berk. Al. Kaldırırım.
Bütün anahtarlar düştü.
Ana kötü bebe var lan burada.
Nerede nerede söyle nerede?
Neresi lan burası?
Alsana amına koyayım.
Kanka nerede?
Alamıyorum ki ben bebeğim.
Aa tamam aldım. Lan nasıl alacağım? Aa, aldım. Gel nereye kaçayım?
Aha geldi kanka kafana.
Gel.
<laughs> Altıda yedi üç kere.
Ata yakacağım yine.
<laughs> Öldü öldü.
Gelin. Gelin yakacağım yine gelin.
Ata öldü.
Ya tamam geliyorum geliyorum kanka beni yak geliyorum ben.
<laughs>
Gel. Gel yakacağım.
Lan burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yani bebek kimde?
Ben yerini biliyorum ben yerini biliyorum.
Kimse de yok.
Alacağım yakacağım onu.
Ben başında duruyorum.
Ama bak kanka ben alacağım pasifi ben taşıyacağım ya. Ben istiyorum pasifi taşımak ya. Tamam mı?
Beyler gelsiniz artık hadi.
Al burada pasif. Geliyorum kanka
Ama
Kaçıyor kaçıyor
geliyorum.
yakma kanka yakma.
kaçıyor. Kötü bebe kaçıyor.
Yaktım.
Ah kötü be
Yaktım.
Geliyorum.
kötü bebe o, o şeyin orada şeyin orada. Eee işte o yakmanın orada.
Anne.
Geliyorum. Sen şeyi yaktın mıydın işte? Çakmakla yaktın mı? Ah yakmışsın. Hop. Koş koş koş. Çekil çekil çekil. Kötü bebeği getireceğim.
Kötü bebe buralarda bir yerlerde.
<sighs> Ardar'dan ikinci.
Biri yine yakalandı.
Ardar'dan dördüncü yiyorum şu an.
Of. Kötü bebek aşağı indi lan. Ölüme gidiyor.
Dur yine yakılıktı sonuçta değil mi?
Abi siz uğraşmayın, ben kendimi yakarım kafasıyla.
Hadi abi yakın şuraya.
Bende odun yok ki.
E bende de yok kanka.
Ya ben
E bende de yok.
Berk.
E kaldık.
Kanka Berk. Berk al.
Berk gel, Berk büyüksün. Berk gel, Berk gel, Berk gel. Aa Berk
Nasıl geliyor?
Berk Allah rahmet eylesin.
Pasifi burada
burada kanka.
Berk
gerizekalı.
Berk burada.
sakın gelme.
Berk gel, Berk gel, Berk gel.
Ya şimdi gel. Berk gel, koş koş gel.
Geliyorum ben.
Koş koş.
Gel gel. Bak gel.
Gel buraya gel.
Şuradan gel. Bak şurada şurada ileride bak. İleride gözüküyor bak.
Nerede?
İleride odunlar bak şurada. Gel gel gel.
Ana.
Koş koş
Pasifi.
Ay.
odaya koş. Dur bakıyorum. Koş odaya kanka. Acil odaya koş.
Evet, koş koş.
Acil odaya koş. At gel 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 gel. Hop tamamdır. Allah ezberledim.
Oh.
Hadi lan.
öldü.
Gideyim alayım mı?
Öldü mü?
Ben alalım.
Hayır ölmedi.
Ben bebeği almaya gidiyorum. Beşinci ya yeter artık abi ya.
<laughs> Oğlum bak.
<laughs>
Canlandırmayın lan birbirinizi, yeter amına koyayım. Odun bak hem bir tane kibrit gidiyor hem de bir tane odun gidiyor amına koyayım. Birisi birisini can
Oğlum bende kibrit kutusu var sürekli.
Kanka birisini canlandırınca direkt şey ateş sön ateş sönüyor ki amına koyayım direkt.
Ben yine canlandım. Ben gidiyorum bebeği alacağım. Yedinci yedim yeter artık abi. <laughs>
Daha demin beşti lan. Daha, daha demin beşti.
<laughs>
Tamam altı hadi altıncı yedim.
Ay.
Ben gidiyorum yeter.
Anam ben de yedim.
<laughs>
Ha, ne oldu gidiyorum.
Mama mama don't cry crazy motherfucker. Gelme. Git.
Oğlum bu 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 arada kıpkırmızı olmuş ha.
E kaldık kanka. Evet kanka çünkü arda çok yakınca delirdi.
Evet.
Son bebek de deliriyor kanka, çok hızlı oluyor. Anca iyi bebek lazım.
Oğlum İ B B de soklaya soklayamadım.
Oğlum ben neredeyim?
Söyle kanka, kanka önünde pasif var.
Aa mama don't cry mother.
<laughs>
Ne yapıyorsun mal?
<laughs>
Aa mala bak. Bak.
Hep, hepiniz öldü mü?
Mala hadi görüşürüz.
Hayır ölmedim.
Ölmedim. <laughs> Gel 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 gel.
Yak yak is, is odunu al, is odunu al yak.
Var var gel gel mal yaktım gel.
Gel yak yak. Geldim geldim. Ay ya tamam.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne yapacağız ya? Ama ben burada kaldım. Ha.
Birader
Pasifiye bak lan.
Aa kötü bebe burada. Kötü bebe burada. Kütüphanede, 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 kütüphanede.
nerede?
Oğlum kütüphane tane nerede ben nerede?
Al.
Koskocaman bir kütüphane var ya.
Nerede ne? Nerede nerede? Yok ben kütüphanede.
Bak zıplıyorum, zıplıyorum.
Valla ben Metin'i hep A F K kaldığı yere geçtim abi. Pasif beni burada vuramıyor.
Oğlum burada kaldı bu kötü bebe.
Neredesin oğlum? Selektör yak. Ben bir kütüphanedeyim.
Kanka pasifi burada.
Selektör yakıyor mu? Valla ben Metin'in hep saklandığı yere saklandım. Orada pasif vuramıyor.
Dur bekle, ben seni alıp geleceğim diyeceğim.
Kanka kütüphanede bir tane merdiven var ya, ben oradayım valla.
Annem annem.
Aa birisi geliyor, birisi geliyor. O kim? O birisi geliyor.
Aa kötü bebe, kötü bebe, kötü bebe. Gidiyor, gel gel bak burada burada.
Seni
Kötü bebe.
<laughs> Gel. Aç aç. Ya yak hadi, odunu yak, odunu yak, odunu yak.
Odun, odun var mı? Odun var mı?
Odun almaya gidiyorum, odun almaya gidiyorum.
Git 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 gel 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 gel.
Hadi koş koş.
Geldi geldi, pasife burada, pasife burada.
Aldım aldım odun aldım, geliyorum.
Tamam gel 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 gel.
Yak hadi. Yak hadi lan yak.
Gel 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 gel.
Yak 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 tamam.
Yaktım.
Ya yeter lan. Ya pis kafir.
Oh.
<laughs>
Yes be.
Kanka kız yakmayın ya.
Aa burada. Ben yapacağım valla kanka ya.
Yakma.
Yakma
Kanka
Aa aldım.
yakma.
şu.
Gel lan buraya.
Yakma
Ne oldu lan mal çocuğu?
Dü dü dü
yakma.
Kanka belki diğer
Yakma yakma.
dü dü.
La yakma
ikinci ya ata.
Yakma.
yakma.
Neden oğlum ya?
Ata yakma.
İf hadi ya gidelim hadi. Araca gidelim. Ya. Neredeydi araç?
Oh. Kanka Allah'a şükür var ya götüm
Ya gel.
Ha.
titredi yemin. Gel gel buradan buradan.
Ama ne güzel yakacaktım ya.
Şimdi
Ya bir başımdan ne olacak ata Allah aşkına ya.
Neyse. Yok başında değil kanka, ben de yapmak istedim da neyse hadi arabayı ben de. Gel lan buraya.
kanka belki diğer gizli başarım arabaya bindirmektir.
Aha.
Yok kanka bakalım. Ne olacak şimdi Pacify'ye? Çünkü dayıyı gördük yani.
E, da, aynı şeyi yapacaklar kanka. Tutacaklar onu orada. Mutlu edecekler.
Aa.
Bebeğini falan verecekler.
Wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments.
Bak deneyler yapılıyormuş dedim ben size.
She is really powerful.
Nasıl deney yapılıyor?
Deney yapılıyormuş kanka.
So for your next job, there was a house that a
Diyor ki.
Hı.
Bir dakika.
couple died in, the Withers residence.
Bak ne diyor? Bir, bak bir sonraki görevimizde bir çiftçinin öldüğü eski şey var diyor kanka.
A former pizza delivery man said there's definitely something.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da gelecek. Görüşürüz.